Merhabalar. Bugün Buerger hastalığı denilen tromboanjitis obliterans adı da verilen bir hastalıktan bahsedeceğim. Bu hastalık sigara içen genç ve erkek hastalarda çok fazla görülmektedir. Sigara içen genç erkeklerde özellikle el ve ayaklarda küçük ve orta boyuttaki atar damarları ve toplar damarları tutan iltihabi bir hastalıktır. Bu hastalığa sahip olan genç erkeklerde yürürken bacaklarda ağrılar ve aynı zamanda da kangrene kadar giden damar tıkanıklıkları görülebilir. Biz bunları yaklaşımımız, muayenemizden sonra çeşitli görüntüleme yöntemleriyle tanıyı koyuyoruz. Tanıyı koyarken bilgisayarlı tomografi anjiyo veya konvansiyonel anjiyo gibi tanı koyma yöntemlerimiz mevcuttur. Tanısını koyduğumuz Buerger hastalığına sahip olan hastalarda kan akımını artırıcı ilaçlar vermek tabii ki yaptığımız bir uygulama, fakat olmazsa olmazımız sigarayı bırakması başta olmak üzere hayat tarzı değişiklikleri ön plana almaktayız. Bunun haricinde anjiyografilerle özellikle tıkanmış olan önemli damarlara balon uygulamaları da veya çeşitli ameliyatlar beraber bu süreci yürütebilmekteyiz. Otoimmün yani bağışıklık sistemi bozukluklarından da kaynaklı olduğu söylenmekte. Bu hastalığa genç yaşta yakalanmamak için sigara içen özellikle genç erkek hastalarımıza kesinlikle bunu bırakmasını öneriyoruz. Teşekkürler.